Evet arkadaşlar, sıradaki detayımız ise <clears throat> neydi onun ismi? Oyun dünyası ile ilgili. Arkadaşlar oyun dünyasına hop, gidemedik. Zor olduk. Neyse. Ama gideceğiz inşallah. Şöyle. Şöyle. Hop. Şimdi oyun dünyasına gireceğiz. Gidiyoruz. Ve içine girdik arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi oyun dünyasına geldik ya. Buradan düz mü? Yok, düz değil. Nerede? Çöl seçeceğiz. Buradan çöl seçeceğiz arkadaşlar. Burada bir yer çıkıyor böyle. Şimdi şunu alacağız arkadaşlar. Şöyle. Görmedim. Şöyle gideceğiz. Şimdi bir dakika. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Burada bir tane nasıl desem bir logo var. Ama bu ne logosu bilmiyorum. Böyle yani. Diğer aynı logoyu bir yerde daha görmüştüm. Onu da göstereceğim size şimdi. Ya ben şöyle. Şimdi buradan nasıl çıkıyoruz? Neyse şöyle ana şeye dönelim arkadaşlar. İkinci rafta mıydı? Öyle bir şeydi. Yine şeydi arkadaşlar. Yine büyük evle ilgili. Bir dakika. Şöyle gidelim. Şimdi şu büyük eve, ay koca evmiş pardon. Koca eve gidiyoruz arkadaşlar. Evet, tamam. Aa, reklam girmedi ha ilk defa. Şimdi şuraya giriyoruz arkadaşlar. Burada fareler mi neyse işte onlardan var. Arkadaşlar ikinci rafa şöyle çıkalım.
Şöyle öldürelim şunu. Arkadaşlar bakın. Aynı değilmiş ya. Bu farklı. Aynı logo burada da var. Şöyle kamerayla. Neyse gösteremiyorum. Böyle işte aynı logo burada da var. Gizli şeyimiz bitmişti. Eğer aga bir çık dur. Aynı geriye döneyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, gizemli şeylerimiz bitmişti. Eğer bu videoya 20 like gelirse bunun devamını çekeceğiz. Çekeceğim daha doğrusu. Çok sevilirse bu seri bir dahakini yapmak isterim yani ama emek var yani, bulmakta zorlandım. 20 like gelirse tekrar yaparız. Sizin için şu Backrooms'a bir daha gidelim. Çok yani istersen çok değil de isterseniz dur, nereden gidiyorlar lan oraya? Ha yok, yukarıdan. Eğer çok isterseniz bunun serisini yapabilirim tekrar. <clears throat> Şöyle gidelim. Bir sürü dondurdum. Aynı şeyleri yapmaya çalıştım. Yani mesela buzdolabına çok gıcık oldum. Ona hala sinirliyim. Şöyle gelsin. Hop şöyle. Çıkamadık. Dur şöyle. Umarım Backrooms'a gitmeyi öğrenmişsinizdir. Aa, ben nasıl gidiliri göstermedim. Sadece gidilmesini gösterdim. Arkadaşlar I am sorry, onu da göstereceğim şimdi. De giremiyorum ki ya. Heh. <coughs> Şimdi. Ya. Oğlum ben daha demin gittim ya. Kanıtım var Allah'tan he. Abi. Dur. Bir dakika. Şöyle. Hadi. Abi hadi ya.
Hadi hadi. Yes. Şimdi bakın. A'ya tıklıyorsunuz. Bası B'ye bak. A'ya bas. A'ya basıyorsunuz. B'ye basılı tutuyorsun. Ondan sonra şöyle yapıp dur, olmadı, bir dakika. Nasıldı lan? Söylemeden yapacağım. Zaten görürsünüz nasıl ve nasıl neye bastığımı. Bir dakika. Şöyle. Hop. Allah belanı versin. Ya şu yazı gitsin ya. Göbek desteği. Bana ne göbek desteğinden? Bakın böyle. Heh, gittik. Şimdi reklam gelecek. Aynen. Geldik Backrooms'a. Size bir şey göstereceğim. Durun. Heh. Şuranın içinde bakın. Ne var onu göstereceğim. Bak. Şöyle bir dakika. Heh, şöyle. Bakın girilmiyor da. Burada birisi var. Ama durun. Ya yanlışlıkla Aya köyüne geri döne bastım. Neyse durun. Bir daha gideceğiz mecbur. Çünkü orada ne var göstermem lazım. Şöyle. Gel. Oha oğlum, şarjım 38'miş ya. Ben bu yani videoya kaçta başladım? 70'te mi? Yoksa 50 falan mı? Şimdi bunu oturtacağız da tekrar. Backrooms'a gideceğiz de. Oradaki şey yapacağız. Oo. Bir dakika. Mateo. Yes. Hayır. Düşme. Düşme. Ya. Ama dur şöyle olsun. Gel şöyle.
Bak o heh, tamam. Şimdi şöyle hop bıraktık. Yes. Oğlum çok hızlı gittik he. Tamam bakın. Şimdi orada ne var onu göstereceğim. Şuradaydı. Bakın. Şu duvardan yani şuraya falan geçin, tamam mı? Ondan sonra kamera moduna geçin. Şimdi şuraya, siz de şuraya geçin. Bakın. Çıkarken gözüküyor bakın. Gördünüz mü? Yeşil bir şey ve siyah bir şey var. Ama çok net gözükmüyor. O kadar da olacak. Ama şuradan yani kamera moduna geçip şuradan şöyle görebilirsiniz. En fazla şu kadar gözüküyor. Dur fotoğrafını da çekeyim hatta. Şöyle. Çektik. Devam et. Yırttık. Durun. Daha da yakınlaştırayım hatta. Bir dakika. Bakın şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok ilginç değil mi? Niye bir insan ona koysun ki? Bakalım başka ne varmış? Başka bir şey yok ya. Değil mi? Şöyle daha hızlı gitmek için. Başka bir şey yok. <coughs> Bu ne oğlum? Ben dedim ya size siyah bir şey gördüm diye. O işte bu. Bir dakika ben buna bakarım aga. Bakın ben nereden geleceğim? Gelmem lazım. Dur ben şu an şurada mıyım? Bak. Ben buradayım ya. Şöyle gelirse gözüküyor mu? Aynen. Dur. Bakın gitmiş. Yok şimdi. Nerede o? Bir dakika aga ben onu bulacağım. Bulmam lazım benim onu. Acaba ne o? Bana yakınlarda bir yerde spawnlanıyor zaten. Aa durun lan size gösteririm aslında içinde ne var. Bir dakika o yer şuradan mıydı? Heh, şuradan değil mi? Bakın şöyle bir şey var. Heh, gösterdim işte. Ben şunu fotoğrafını kaydedin. Belki şey olur bakın. Tabii şöyle.
Ya böyle bir şey yani, çok ilginç bir şey yok. Şöyle bakalım mesela, şöyle falan bir şey var mı? Yok. Şöyle falan bir şey var mı? Köşeye de birisi var mı falan diye bakıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bunu da bu arada ilk ben buldum. Ha, daha demin keşfettim. Evet. Kimse yok. Evet, yok kimse arkadaşlar. Evet, şu bizim bakamadığımız duvara da bakıyorum. Kimse yok yani. Backrooms böyleydi. Daha fazla gizli videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 20 like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.